Merhabalar Kastamonu Vlog izleyicileri. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yasin Bey.
Olukbaşı'ndayız dostlar. Kastamonu e, şey Cuma pazarındayız. Sarımsağımızı getirdik. Nemli kurumadı daha. Yeni aldık.
Şöyle.
Bu da yaş hem dedik bu güneşi görsün biraz kendine gelsin. Hem dedik vakit geçirelim. Hemen pazarın girişindeyiz. Dışarıdayız yani. Pazarın içinde çekmedim.
Yani tarih, zaman hepsi doğru. Ee,
Evet, anlık şu an. Bugün ayın, ayın biri, bir Temmuz Cuma.
anlık bir video. Cuma, Cuma pazarına bekleriz Kastamonu'da olanları.
Evet. Evet saat evet, saat bir buçuk Cuma'dan çıktık. Tezgahımızı açtık. Bekliyoruz şimdi bakalım. Tekrar görüşelim sonra.
Bekliyoruz.
Aynen. Neslişah'ı aldık geldik Tosya'dan sabah saat dörtte çıktık yola. beşte oraya vardık. Çorbamızı içtik. Çayımızı içtik. Yedi buçuk sekiz gibi Nesliş geldi. üç saat falan bekledik. Neslişah biz iki saat erken gittik. iki buçuk saat. Oradan da işte
Nereye çekiyor?
yolu çekiyorum. <laughs> Gençleri çekiyorum. Bakın şöyle Olukbaşı'nın Cuma pazarının girişi. Şöyle silüetin dibindeyim tam. Çay var. Çayın kenarındayım. Anlık yani bugün saat altıya kadar buradayız nasip kısmet olursa. İşte müşterilerimiz geliyor öyle. Millet yenisi mi eskisi mi diye soruyor Seher'e. Seher de yenisi diye. Çarşamba günü topladık daha diye. Seher toplamış sanki. <laughs> Ya bizim kendi malımızın zaten yok da aldık da yani artık kayın, kayınlamın diyorum, kayıntamın diyorum. Ne diyeyim?
Aynen.
Beni herkes burada şimdi televizyonda <laughs> program yapıyor zannediyor herhalde ya. Böyle millet bakıyor değişik değişik e, kameraları çekiyor zannediyorlar televizyona. Koyacak zannediyorlar ama çoğu şey soruyor işte Taşköprü'nün mü nerenin? Bizim memleketimizde zaten başka yerin sarımsağı olmaz. Bizim sarımsağımız Taşköprü, Alatarla, Germeç, Tekev. Amerika'da <laughs> bazen yukarı Şangay'dan geliyor diyorum. Yukarı Şangay köy zannediyorlar. Yukarı Şangay'ı bilmeyen de <laughs> olabilir şey Çin'in eyaleti. <laughs> Ne yapayım söylüyorum öyle. Yukarı Şangay, aşağı Şangay.
Kısa bir video olacak zaten bu.
Aynen. Telefonum çalıyor. Kayınpeder aradı. Sarımsak diye oğlum diye iki kişi diye üç kişi diye soruyorlar soruyorlar diye almıyorlar diye. Tamam sen dedim hiç devam et bekledim. O da suyun başında orada biraz şöyle hediyelik yap dedim ona. Oturuyor hem dedim vakit geçirsin orada sohbet edersin. Sağ olun abi.
Sağ ol.
Size de Allah razı olsun. Bunda da çocuklar da şeyli gelmişti. Buna da daha bugün baş çıkartmaya başlamışlar. Biz çarşamba günü çıkarttık Allah nasip eder. Yani bizim aldığımız kişi çarşamba günü çıkarttı. İşte mısır falan götüreceğiz haftaya. Kiraz gelecek. Merhaba adamım. Eyvallah. <laughs> Kır kır şamata işte.
Papatyalarımız da var.
Sabahleyin Neslişah'ın oradan topladık. Şöyle tutayım ben. ben. Neslişah'ın oradan Ilgaz'ın tam eteklerinden topladım. bin altı yüz elli metreden. Serhat aradı. Ee, o da şeyde, neydi ki? Araçta. Ne diyordu? Kanlıca mı bulmuş?
Kanlıca diyor.
Kanlıca arıyormuş. Bulsa olsa da enişte alacaklar diye.
Şunu göstersene.
Olsa, olsa zaten alacaklar. Bakın. Çam kozalağı pekmezini bilmeyenler için hani yaptığımız şu. Doğalı. Işığı şöyle tutayım. Biliyorsunuz bunu. Bunu da bunu da biz bunu başka bir şeyimiz. Bunu diyemiyorum bunu. Bunu çok harika bir şey. Bu da bu da kozalak.
Ama o da kozalak.
Hangi çamın nerede olduğunu söyleyemem şimdi. <laughs> Meslek sırrı. Bundan daha bir şifalı. Daha aynen üzerinden böyle evet yağır böyle akıyor.
Baksana çıktı zaten, gözüküyor mu bilmiyorum da bütün üzerinden yağırları çıktı.
Evet şu an parlıyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Kısa bir videomuz olacak. Bilmiyorum, belki de uzun olacak.
Buyurun gelin Cuma pazarına, bekliyoruz.
Bakın Seher çağırıyor. Ben de buyurun deyince arkamda birisi var zannettim.
Buyurun. <laughs>
Yani sarımsak şöyle yazdık. Güzel bir şöyle tutayım hatta.
Küçük bir tezgah açtık. Dikkat çekmesin, bizi kaldırmasınlar diye.
Aynen pazarın dışındayız. Şöyle oturuyoruz. Seher'le sohbet, muhabbet. Evet Seher Hanım. Şöyle kısa bir video dedik. Bizi bekleyecekler, hemen atacağız bunu. Yükleyeceğiz. Siz de izleyeceksiniz dostlar. Ee, şimdilik bizden bu kadar. Cuma pazarında bekliyoruz. Bizimle görüşmek isteyen, konuşmak isteyen, tanışmak isteyen, ne bileyim işte <laughs> sarımsak almak isteyen buyurun.
Çam kozalağı pekmezi almak isteyen.
Aynen. Ben bir veda edeyim. Ben bir bakayım şöyle.
Tuttum.
Dostlar, ee, Cuma pazarındayız. Sıfır, e, şey, Temmuz, Temmuz'un biri. Öyle Cuma namazından sonra buradayız. Saat beşe kadar, altıya kadar buradayız Allah nasip ederse. Yağmur yağmazsa. Buyurun bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın.